In my haze, I've been stuck in my ways, I've been stuck here for days. I've been staring at the clock as the radio plays. I'm enslaved. Yeah. Rolling another, I'm stuck in my seat full of whole control of my speech. Yeah, I've been trying to get off this couch for a minute and a whole damn week. No kidding, I'm skinny, I cannot eat. Got a million motherfuckers that depend on me. Yeah, every friend in my family, from a girl, every fan I meet myself. I'm too on till I'm too off. Come down to make new thoughts, like jumping off of that rooftop. Whole life never when I knew not to make moves based on my mood drops. Like who's lost? Like who's lost? It's yo, steadily killing me, rotting my brain full of shame. I don't wanna lose aim. Uh, full of stains, trying to find my pain. I see the sun coming out of that rain. Hey, I'm stuck inside this prison, inside this cage, it's taking over. I'm
Hoşgeldiniz arkadaşlar. Öncelikle umarım keyifleriniz yerindedir. Yepyeni bir güncellememizin ardından bugün kusura bakmayın, özür diliyorum. Bazı sorunlardan, problemlerden dolayı geç yükleyeceğim videoyu. O yüzden kesinlikle kusuruma bakmayın arkadaşlar. Ama iyi ki videoyu attın diyerekten düşünüyorsanız ve like atmak, beni desteklemek istiyorsanız da videoya bir like atarak ve fikirlerinizi yorumlarda belirterek etkileşim yapmaya yardımcı olarak bana destek verebilirsiniz dostlarım. Şimdilik e, yeniliklerden bahsedeceğiz. E, yepyeni bir class, sınıf geldi. Biliyorsunuz ki Ninja'nın kadın versiyonu Kunoichi arkadaşlar. E, farm yaparken falan zevkle izledim. Gerçekten güzel gözüküyor. E, tabii ki de detaylı bir şekilde bilgi veremeyeceğim. Çok fazla skill'leri vesaire. P V P'de ve P V E'de nasıl olacak onun hakkında çok fazla bilgi veremeyeceğim arkadaşlar. O yüzden belki ilerleyen zamanlarda verebiliriz. E, class güncellemesi geldi. Bayağı bir denge güncellemesi yaptılar. Onunla alakalı da ek olarak detaylı bir video istiyorsanız videoya da bir like atarsanız bu videoya ve yorumlarda istediğinizi belirtirseniz o tarz bir video e, sevinirim. Şimdi Kunoichi'deyiz. E, kastım ben bunu biraz. yetmiş level yaptım. Kesinlikle yetmiş level yapmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü yeni gelen etkinliklerden bir tanesi her zaman olduğu gibi yeni karakter geldiğinde level atlatma etkinliği geliyor biliyorsunuz zaten. Gördüğünüz gibi iki K Black Pearl elde edeceğiz arkadaşlar. O yüzden kesinlikle level elli ve yetmişe kadar kasmanızı tavsiye ediyorum ben açıkçası. Yeni başlayan arkadaşlar olur. Olmaz, fark etmez. Kesinlikle yani yapacağınız bir şey yok arkadaşlar. Kasacağız free to play olarak. Free to play oynayan arkadaşlarımız olsun. Ee, bu etkinlikler bizim için e, kesinlikle olmazsa olmaz. Çok fazla boş yapmak istemiyorum. Boş yapmadan da geçemiyorum. Şöyle bu etkinlikleri yapın dostlarım. iki K Black Pearl'umuzu cukkaladım ben. Hacıladım. Şöyle göstereyim. Tertemiz. Onlarla da güzel şeyler alacağız tabii ki de. E, hat kısmına geldiğimizde örneğin Kunoichi Shop'unda zaten bunları falan alabilirsiniz arkadaşlar. Ek olarak e, restorasyon sukulu, boss kağıtları vesaire zart çurt bunları alabiliriz dostlarım. Başka. Hemen diğer bir mevzuya geçeceğiz. Ben zaten Family C P açısından kesinlikle kasmalıyız. Ek olarak da itemler dizmeliyiz. E, itemleri de hemen ayarladım arkadaşlar bu şekilde. Şimdilik böyle uyandırdım falan filan derken on dört bin üç yüz kırk altı C P'ye ulaştık. Güzel de bir Family C P'miz arttı. yüz on sekiz K'ya yakın oldu. Gayet tatlı oldu dostlarım. Şimdi e, yeni gelen bir etkinliğe bakalım hemen şuradan. Kunoichi Premium giriş etkinliği arkadaşlar. E, tek yapmamız gereken bu etkinlik için her gün oyuna girip e, şurada check-in yazacak. Buna tıklayarak ödülü almanız. Tamamen basit, başka da ek bir efor sarf etmenize gerek yok. E, eğer param var diyorsanız e, bunu da alabilirsiniz. Gayet güzel. E, tavsiye ederim. bin beş yüz beyaz inci istiyor. Bunu aldıktan sonra her gün bu ücretsiz hediyelerin yanında arkadaşlar e, premium ödüllerini de alacaksınız. Burada totalde iki tane kırmızı takı elde edeceksiniz. Daha sonra totalde üç K Black Pearl elde edeceksiniz on dört günün sonunda. Ve bunun yanı sıra gelen bu Darkness chest'leri var. E, Rune of Darkness biliyorsunuz, bu rünler de gerçekten önemli. E, alabiliyorsanız alın arkadaşlar, tavsiye ederim. Kunoichi level atlatmadan bahsettik. E, Kunoichi için hazırlanmış özel günlük görevlerimiz var. Burada tek yapmanız gereken her gün arkadaşlar burada bulunan beş görevi yapmanız. Birinci görev odun toplamanızı istiyor beş kere. Daha sonra beş yüz adet yaratık kesmenizi istiyor. Diğer görev ise Alien veya Hadum görevini yapmanız, pardon Hadum Boss Rush yapmanızı istiyor beş kere. Bunları da yaparsanız beş kere yaptığınızda bu ödülü alacaksınız. Daha sonra on kere, yirmi, otuz, kırk, elli kere yaptıktan sonra da bu sonuncu ödülü alacağız. iki tane e, sushi arkadaşlar. Hayırlı olsun şimdiden herkese. Kunoichi'yi oynayan arkadaşlarımız da yorumlarda fikirlerini belirtebilir tabii ki de. Ee, diğer bir özellik ise arkadaşlar Knowledge'a geldi. Constellation biliyorsunuz. Ek olarak üç tane yeni odamsı tarzı şey geldi. Buradan da bakabilirsiniz. Bunları zaten en az elli beş K Family C P'nizin olması gerekiyor buna girebilmeniz için. Şöyle first attempt dediğimizde ilk bunda daha fazla istiyormuş sanırım. Ee, minimum altmış dört K istiyor. Daha sonra çıkabilirsiniz ama tek tek yapmanız gerekiyor. Şuna bakacak olursak altmış dört K istiyor. Bu, bu da altmış dört K istiyor. Ee, sonradan getirdikleri için sanırım biraz, e, yüksek istiyor. Çünkü bunlar da elli beş K istiyordu minimum. En az elli beş ile başlıyordu arkadaşlar. Şöyle gösterecek olursak.
Şöyle elli beş K. Yanlışımız olmasın. Daha sonra e, şu kısma The Great Desert isimli e, tamamlayabileceğiniz görevler ve ödüller geldi. E, bunları da zaten biliyorsunuz Gear, kampla alakalı, karakterinizle alakalı, Hadum'la alakalı yaptığımız görevleri, e, ödüllerini alıyorduk buradan. Çölle alakalı geldi. Buradan da bunları yaparsanız Edana Coin'i elde et, e, tapınakları falan yapın. Daha sonra karşılığında beş K Edana Coin gibi hediyeler elde edebileceğiz. <clears throat> Diğer bir yenilik ise arkadaşlar şöyle Tasks kısmında e, kullanıcı arayüzünde değişiklikler yapmışlar. Gayet hoşuma gitti. Güzel. E, haftalık görevlerde böyle daha güzel bir şekilde inceleyebilirsiniz. Hediyeler neymiş diye. Örneğin iki bin iki yüz Ancient Tablet veriyor. Gayet güzel. E, tek yapmanız gereken Ramones'te, Ramones Arena'da bir adet maç kazanmanız. Diğer bir yenilik ise arkadaşlar e, arenada hediye değişiklikleri. Şöyle Ramones'e tıkladığımızda burada aldığımız weekly skorumuz beş yapınca arkadaşlar bunu e, kutular alıyorduk bildiğiniz üzere. Bu kutuların hediyelerini değiştirmişler. Kore'deki gibi yapmışlar. Gayet iyi. Öncelikle e, tablet dokuz yüz elli, e, Bostam iki yüz otuz sekiz, Kafrastas dört dokuz yüz, e, Magical Residue ve Essence veriyor. Şöyle göstereyim ben size. Gayet güzel birikecektir. Ramones'e de gireriz bundan sonra daha bir istekli bir şekilde. Şimdi bu class change e, muhabbetlerinden bahsedeceğim sizlere arkadaşlar. Şöyle class main weapon kuponumuz var. Bununla ana silahınızı değiştirebilirsiniz. Daha sonra sub weapon, bununla da alt silahınızı değiştirebilirsiniz. Şu şurada iki adet Mystical Outfit Exchange kuponumuz var. Bunlarla da arkadaşlar şu sahip olduğumuz e, turuncu kostümleri değiştirebiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Şöyle craft kısmına girdiğinizde burada Outfit Exchange'imiz var zaten. Çok fazla detayına girmek istemedim açıkçası. E, diğer bir mevzu ise şöyle Level Exchange kuponumuz. Eğer class değiştirmek, sınıf değiştirmek isteyen arkadaşlarımız varsa bunu kesinlikle kullanmalı zaten. Bunu da kullanmak istiyorsanız benim tavsiyem ana karakteriniz e, rahat bir yetmiş beş level'ın üstündeyse kullanın. Yoksa bir anlamı yok. Çünkü yetmiş beş level zaten kolay bir şekilde olabilirsiniz ama seksen level'dan üstü gerçekten zor. O yüzden örneğin benim seksen yedi level, e, yeni gelen karaktere geçmek istiyorum diyelim. Tek yapmanız gereken ana karakteriniz seksen yedi, alt karakteriniz de arkadaşlar bu ara kesinlik, bu arada kesinlikle yetmiş ve üzeri olması lazım. Şöyle Kunoichi yetmiş level yaptım ben zaten. Hemen şöyle örnek olarak sizlere göstereceğim. Ana karakterinizde bu kupona tıklıyorsunuz. Gördüğünüz gibi Exchange Available, takas mümkün diyor. Buradan tıklayarak level'ları takas ettiriyorsunuz.
E, şu andaki seksen yedi level buna geçecek. Bunun yetmiş level'da Sorceress'a geçecek. Raven'a geçecek yani. Birbiri arasında takas ediyor arkadaşlar. O şekilde yapabilirsiniz. Ek olarak da skill kitaplarımız var on iki tane. Sahip olduğunuz bütün skill kitaplarını da aktarabiliyorsunuz. Tek yapmanız gereken tek tek bütün skill'lere geleceksiniz. Extract skill diyerek gördüğünüz gibi yüz seksen üç tane kutu verecek. Bunu azaltabiliyoruz da ama tabii ki de maksimum almak en iyisidir. Extract diyerek hepsini daha sonra da büyük ihtimalle Pearl envanterinize gelebilir. Tam hatırlamıyorum. O yüzden ya da bankaya aktararak yapabilirsiniz. Hangi karaktere geçmek istiyorsanız onu da açmanız en mantıklısı olacak. Onun skill'lerini verecektir çünkü. Yenilikler bu şekilde. Başka da gelen bir şey var mı bilmiyorum. Class dengeleri var. Onlarla çok fazla zamanım olmadı. Kusuruma bakmayın. Çok detaylı bir şekilde bakamadım ama e, yenilikler bu gibi arkadaşlar. Videoda kesinlikle bir like alalım ya. Şimdiden iyi günler dilerim. Hayırlı akşamlarınız olsun.